Merhaba. Bu videomuzda siyasi partilere yapılan hazine yardımı konusunu anlatacağız. Ülkemizde belirli şartları sağlayan siyasi partilere her yıl hazineden yardım yapılmaktadır. Bu yardım tüm siyasi partilere yapılmaz. Hazine tarafından siyasi partilere yardım yapılacağı ise seçim kanununda düzenlenmiştir. Öncelikle 1984 yılında seçim kanununa ek bir madde getirilmiş ve genel barajı aşan siyasi partilerin bu yardımı alabileceği düzenlenmiştir. Şu anda ülkemizdeki genel baraj ise bilindiği üzere geçerli oyların %10'udur. Ancak 1988 yılında hükme bir ek fıkra getirilmiş ve 2014 yılında son düzenlenmesi verilen bu fıkrada genel barajı değil %3'lük barajı geçmeleri yeterli görülmüştür. Yani genel seçimlerde geçerli oyların %3'ünü alan siyasi partiler her yıl belirli oranda devletten yardım alabilecektir. Ülkemizde getirilen partiler arası seçim ittifakı ile ittifaka dahil olan siyasi parti genel seçimlerde %10'u aşmasa dahi mecliste bulunabilecektir. Ancak devletçe yapılan hazine yardımından faydalanmak için ittifakta bulunmanın veya mecliste bulunmanın bir etkisi yoktur. Siyasi parti yine geçerli oyların en az %3'ünü almak zorundadır. Peki bu hazine yardımının miktarı nedir? Öncelikle her parti aynı yardımı almaz. Son genel seçimdeki oy oranlarıyla orantılı olarak bir yardım alırlar. Toplam miktar ise o yıl belirlenen genel bütçe gelirlerinin 5000'de 2'si oranındadır. Bu tutar 2021 yılı için 481 milyon Türk lirasına denk gelmektedir. Hazineden yardım alma şartını sağlayan siyasi partiler bu 481 milyon Türk lirasını aralarında oy oranlarına göre bölüşeceklerdir. Bu yardım miktarı her yıl hesaplanarak partilere ödenir. Ancak o yıl milletvekili genel seçimi varsa partiler aldıkları bu yardımın 3 katını alır. Yine yerel seçimler varsa partiler aldıkları yardımın 2 katını alırlar. İki seçim, yani hem genel seçimler hem yerel seçimler aynı yıl içerisinde yapılacaksa partilerin toplam alacakları miktar normalde alması gereken yardımın 3 katını geçemez. Devletçe yapılan bu hazine yardımı siyasi partilerin yalnızca ihtiyaçları ve parti çalışmaları için kullanılmaktadır. Partinin başkanının ya da herhangi bir üyesinin bu miktarı keyfince harcama olasılığı yoktur. Bunun denetimi ise Anayasa Mahkemesi tarafından Sayıştay yardımıyla yapılır. Siyasi partilerin aldıkları hazine yardımı konusunu kısaca anlattık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.